Selamun aleyküm arkadaşlar. Aytenin Marifetleri kanalıma hepinizi selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 5 dakikada hazır içi kahvaltılık yapacağım. Bunların bir tanesi yağ çekmeyen, gerçekten 5 dakikada hazır pişi. Bir tanesi de videomda zaten söyledim bunu nasıl yapmaya başladığımı. Bir tanesi de çocuklarımın <laughs> isim taktılar bunlar. Ponçik, ben de ponçik diye diye kaldı. Bu şimdi yapımına geçeceğim. Ama yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız ve sıradaki videolardan haberdar olmak için zil butonunu açarsanız beni memnun etmiş olursunuz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Evet, iki malzemeden 5 dakikada hazır kahvaltılık pişi tarifi. Bunun için bize bir su bardağı ılık süt, 2,5 su bardağı un lazım. Ben 2 bardağı buraya, yarım bardağı da buraya döktüm. Bir de kabartma tozu lazım. Şimdi biz sütümüzü ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzu, bir de tuz ilave ediyoruz. Ve bunu güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra bu 2 bardak unumuzu ilave ediyoruz. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra yarım bardağı da ilave edip elimle yoğuracağım arkadaşlar. Güzelce bir hamur yoğuracağım. Hamurumuz böyle yumuşak kıvamda bir hamur olduktan sonra ben bu hamuru tezgahımın üzerine alıyorum ve biraz da tezgahın üzerinde güzelce yoğuracağım.
Evet, gördüğünüz gibi hamur kendini toparladı. Şimdi bu hamuru yoğurarken arkadaşlar ben yağımı ocağıma aldım tavamda. Altını da açtım. Isınsın. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu merdane yardımıyla, çok da ince değil, yarım santim inceliğinde açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açtım. Şimdi bunu böldüm. Şimdi pişirmesini başlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık yağım ısındı. Şimdi ben bunları teker teker yağ ilave edeceğim arkadaşlar. Kesinlikle yağ çekmiyor. Bir de bu böyle şişerken hemen çevirmemiz lazım arkadaşlar. Ben bunu birkaç sefer yaptım. Gerçekten evde de çocuklar da sevdi. Ben de sevdim. Hem 5 dakikada hazır kahvaltılık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumuşacık, yağ çekmeyen, gerçekten sıcak olduğu için çok şey yapamıyorum. Bakın, çok güzel. Evet arkadaşlar, bu kahvaltılık benim Azerbaycan'da yaşarken bir Rus komşum vardı. O zamanlarda 1990 yılında Azerbaycan'da bir karantin rejimi vardı. Çünkü 20 Ocak soykırımı olmuştu. Evden dışarıya çıkamıyorduk. Aynı bugünlerdeki gibi. Ekmeğimiz yoktu. Komşumuz bana dedi ki evde olan malzemelerden dedi böyle bir şey yapabilirsin. Ben yaptım. Gerçekten herkes sevdi. O gün bugündür her zaman yapıyorum. Çocuklarım da çok seviyor. Sizlere de göstermek istedim. Çünkü böyle bir şey hiç rastlamadım YouTube'da. Şimdi yapımına geçiyorum arkadaşlar. 3 bardak unum var. Ortasına yuva açıp yarım su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir tane yumurta. Ya evde sizin elinizin altında ne varsa ondan yapabilirsiniz arkadaşlar. 3 yemek kaşığı şeker ve tuz. Bir yemek kaşığı kadar da tuz ve ılık suyum var arkadaşlar. Bunu güzelce önce malzemeleri karıştıralım. Ondan sonra azar azar suyu ilave ederek hamur yoğuracağım. Sert bir hamur olacak. Sert derken yani bu o kadar da sert değil. Ama ele yapışmayan kıvamda bir hamur olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum hazır. Böyle çok da sert olmayan yumuşacık hamur oldu. Şimdi arkadaşlar, evde eğer sizde yoğurt yoksa sütle de yapabilirsiniz. Yumurta yoksa yumurtasız da yapabiliyorsunuz. Elinizin altında ne varsa karıştırıp yapabiliyorsunuz. Şimdi yapım aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Ben ocağımın altını yine açtım. Öbür poğaça pişideki gibi. Ama bunda tezgahımın üzerine yağ serpeceğim. Güzelce yağlayacağım tezgahımı. Ondan sonra hamurumu tezgahımın üzerine alıp böyle küçük parçalara ayıracağım. Evet. 5 tane bezemiz oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Önce elimizle böyle düz açacağız. Sonra merdane ile tabii ki. Evet, bu kadar yeter. Çok ince açmayacağız arkadaşlar. Elime de yapışmış. Şimdi arkadaşlar bıçakla bunu iki parmağı ben böyle göz kararı kesiyorum. Ortalarına da bıçağın ucuyla böyle bir delik açacağız. Sonra arkadaşlar bakın gösteriyorum. Delik açmışız. Ucunu delikten içeriye böyle bir şey yapacağız. Bakın bir daha gösteriyorum. Bu ucunu delikten salıp böyle vuracağız hamuru. Bakın.
Gördüğünüz gibi böyle içine salıp çıkaracağız. Böyle. Ve bunları ısıtılmış yağda kızartacağım. Evet arkadaşlar, küçücük bir hamur parçası atıyorum ben yağımın içine. O kızarmaya başladığında hamurum, yani yağım hazırdır. Görüyorsunuz yani böyle köpürüyor. Demek ki hazır. Şimdi yaptığım bu. Ya ismini de bilmiyoruz arkadaşlar. Bizim çocuklar buna ponçik derler. <laughs> Anne ponçik yap derler. Ben de bugün kahvaltılığa iki tane, hem sizler görün diye hem çocuklarım yesin diye hem pişi yaptım hem de bunu yapıyorum. Şimdi o tarafını bu tarafını güzelce kızartacağız. Evet <clears throat> arkadaşlar, <clears throat> affedersiniz. Gerçekten gördüğünüz gibi iki tarafını da güzelce kızartacağım. Biraz hatta altını açayım. Kızarsın. Bu da yağ çekmiyor arkadaşlar. Bu da fazla yağlı olmuyor. Yağdan çıkardığınız an göstereceğim son halini. Ve arkadaşlar poğaçalarımız, poğaça diye pişimiz ve ponçikimiz hazır. Bugün iki tane kahvaltılık yaptım. Bu çok sıcak, yeni piştiği için böyle bir şey arkadaşlar. Yumuşacık. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.